Gönül dostlarım, bizler de Çanakkale'ye ulaştık. 4-5 saattir aşağı yukarı Lapseki tarafında kaldık. Yoğun bir fırtınadan dolayı feribotlar her iki tarafta, hem Çardak hem Lapseki karşılıklı Gelibolu arası feribotlar durduruldu. Yoğun bir şiddetli yağmur başladı. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Evet, dağlara, tepelere, göllere, barajlara bereket olsun inşallah. Evet, bunun arkasına da kar gelecek diye söylenti var ama tabii ki Rabbimiz bilir. Gördüğünüz üzere sileceğimiz de yetişmiyor. Biz de Çanakkale istikametinden Kilitbahir'e geçtik. Evet, şu an gördüğünüz gibi yoğun bir fırtınayla birlikte şiddetli bir yağmur başlangıcı oldu. Evet, hayırlara vesile kılsın inşallah. Dağlara, tepelere, barajlara, göllere Rabbim bereketini eksik eylemesin inşallah. Evet, Çanakkale'den, Kilitbahir'den selam ve sevgiler olsun.